Şaşırdım baba.
Bak yine bozuldu.
Ben televizyonu yapıyorum. Hanımefendi neresine basarsa basıyor, bozuyor. Ondan sonra ha gitti televizyon. Ne yapacağız? Televizyon gitti, iptal.
Şu kağıdı okusana.
Bu da bir şey olmuş. 8000 TL promosyon. Eski promosyon 2377 liradan iade olacağınız hesabınıza 5623 lira yatıracaklar. Bak.
Gördün mü? Ben zoruna yolladım demin de. Bana neler söylüyor giderken. Tamam tamam böyle yapıyor, hareket yapıyor. Benim keseme girmeyecek, senin kesene girecek.
Bir dakika ne olursun bir dakika.
5623 lira. 5623 TL hesabına yatacak.
He.
Bir dahakinde 8 milyar alacak.
Yarın.
Yarın değil.
Yarın diyor.
Yarın yatacak o zaman, tamam. Ne zaman yatacağını bilmiyorum. Yani promosyonun 8000 liraymış. Geçen sene 2377 lira para almışsın. Bunun 5623 lirasını geri alacaksın şimdi. Sana hesabını yatıracaklar.
Tamam.
Bu paraya dokunulmaz. Bu para haydan gelen huya gider. O yüzden bana vereceksiniz. Ben bu parayı yiyeceğim.
Ne oldu bu?
Kurbana çıkma. Kurbana çıkma.
Oğlum Magi'ye bakamadım Magi'ye.
He? MG'ye mi?
Müge'ye.
Hayatım sen televizyonu
Lan bir şey yapmadım, gece kapattım, sabahına geldim açtım öyle çıktı.
bir tek kelime söyle bana.
Yoksa o şey mi kapattım lan yoksa Süleyman?
Senin söylediğini söyledim.
Ha?
Amca diyor. Bu banka değil diyor. Paris Bankası'na kayıt olsan aylığına göre diyor.
Yalan. Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyor adam.
O değil, onlar söylüyor.
Ama haberlerde de dedi aylığına göre.
Ben müdürüne söyledim.
Hayır aylığına göre diyor, haberlerde de söyledi.
Sen orada kral olduğumu söylemedin mi?
Söyledim.
Ne dedi?
Tamam senin için dedi.
Bak para için yüzü nasıl gülüyor.
Senin için dedi. Türkiye çapına gitsen dedi. Aylığına göre dedi.
Ha.
15 milyar alan dedi. 9600 lira alacak dedi.
Bak.
22 milyar alan dedi. 12 milyar 500 alacak.
Tamam.
Aylığına göre dedi.
Peki bir şey soracağım.
Sorma.
Hanımın sözünü dinledin bak. Hanımın sana dedi ki git Ahmet.
Bir de ben öğrettim burada.
Ha tamam sağ ol.
Git Ahmet.
Allah razı olsun. O kaldırdı beni ayağa.
E niye yalanlıyorsun o zaman?
He?
O gün ağzımıza tükürdün bir şey çıkartıyorsunuz diye.
Bak şimdi koltukları şişti.
Ha.
Allah razı olsun diye.
Bak. Kabardı mı kız? He?
Sen bir tavrını göreydin sabahtan.
Kabardı mı?
Deminden söyledim.
O kağıdı bağlı yine.
Ay Allah razı olsun yavrum. Dünyada her günün her güzel geçsin oğlum.
Müge için değil mi?
Müge içinde, her şey içinde ışığı yapıyorsun, onu yapıyorsun. Sen olmasan biz ne yaparız?
Ya ama kıymet biliniyor mu? Yok.
Allah biliyor, sen bilmiyor sanıyorsun, biliyor.
Peki bir şey soracağım. Bak buraya yazılmış bir de.
Allah'ının sayesinde gitmese yoğurdu.
Hanımına de ki teşekkür ederim senin sayende de. De.
Demeyin.
Ama onun yüzünden oldu, olmaz.
Demeyin. Koltukları şişiyor.
Olsun. De.
Teşekkür ederim.
Ya gitmiyordu. Kafa tutuyor. Bak diyor.
Bir bok duruyor bak.
Ha tamam bir şey değil de sen de.
Bir şey diyor ama bırak beni. Ben hamama vardım, tası yok, yıkıldı kalbimin yapacak ustası yok. Kalbimi yıkıldıktan sonra neye yarıyor ya?
Ne kalbi kırdı ya.
Ben kötülüğüne söylüyorum. Hiç benim kötü lafım olmaz.
Allah aşkına.
Benim her şeyim iyi gösterir.
He.
Ama siz yanlış anlıyorsunuz.
He baba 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 baba.
Deminden gitti. Niye oturuyorum dedim, git. Bankaya sor böyle böyle dedim. Nasıl böyle yatağı sallıyor bir görsen hareketleri.
Konuşmaları terletti beni. Terletti.
Ah babam ya.
Ya hadi git dedim.
Kız bu adam küçücük adam.
Sinirlendi buraya geldi bir da ben ne diyeceğim oraya baktı. Nereye ne diyeceğim? Böyle böyle bir şey varmış. Bu yükseldiriyormuş. Nasıl bir yol gösteriyorsunuz? Bana gösterin kızım oğlum.
Ha.
Karıysa karı, adamısa adama oğlum dedi. Karıysa da kızım dedim. Böyle yap dedim.
Ha. Şimdi baba bu senin gibi bilmeyenler, burada izlemeyenler, benim gibi çok akıllı oğlu olmayanlar bu para gidiyor.
Ya gideceğim.
Bu para bankaya kalıyor.
Ha bak gideceğim. Mart'tan sonra bitiyor. Mart'a kadar, Mart bitene kadar bitiyor.
Ha, anladın mı?
Bu aydan sonra.
Şimdi geriye kalan parayı da
Ha. Evet.
kaç dedi? 3200 lira dağdı. 3200 lira mı kalıyor?
5623 lira yatıracaklar.
Tamam yatacak da promosyon zamanını geldi mi geriye kalanını da o zaman verecek.
8 milyarım diyor.
Tamam. Doğru.
Ne zaman belli olduğu olmaz dedi.
Tamam. Doğru söylüyorsun. Doğru.
Ya.
Ya.
Boşa gidecekti.
Emekli sandığı dedi ne zaman yatırır bilmem dedi.
Bu ay çıkana kadar başvurdu, vurdu, vurmadı
Tamam.
3 seneye dolacak dedi.
bitiyor.
Tamam. Tamam baba.
Emme dedi bu parayı dedi 5200 lira mı?
5200, 5623 lira.
5260 neyse yarın alabilirsin dedi.
Al.
Tamam.
Yarın gel dedi.
Oh.
Ya.
Vallahi.
Peki kurban parası, bayram parası onu da dedi ayın birindeydi.
Nisan'ın birinde o. Bana sorunu.
Bak.
<laughs> Nisan'ın birinde.
Bu nasıl bir şeymiş ya?
Haber dinliyorum ben, haber.
Gitti hanımına küçük altın al.
Oradan bir tanesi dedi de ki daha belli değil kurban parası.
Ha.
Şey bayram parası. Ne zaman vereceğiz?
Sen bir küçük altın al hanımına.
He?
Küçük altın alıver bir tane.
Küçük altın mı?
Ha.
Lan kurbana açık mı diyorsun? Açık.
Bırak, bırak, ben bir şey istemiyorum. Alsın da Allah'ını seversen bırak. Ben istemem.
Sanki adam alıyor da sana.
Almaz. Süleyman, Emin annenin oraya hani toz dökülüyor diye kartondan, buzdolabı kağıtlarından kağıt yaptı o.
Ha.
Yaptıydı o, çaktık toz dökülmesin diye.
Ha.
Onun bir küçük altın aldım, bir şey, bir yerden bir şey diyorsun, yarın çocuklarım evlenirken lazım oldu diye. Onun arasına soktum. Lan bunu bu nasıl buldu Süleyman? Bu evatta nasıl buldu, nasıl itti? Bu kadar bir çakalıysan, kartlarının içine sakladım, şey ettim. Vallahi onu bile buldu bu adam.
Bulur.
Ya.
Kocadan altın mı saklanır? Ha? Sen de yaptığın az değil.
Ya.
Ha?
Neyle alacaktım size taktığım bilezikleri?
Sen de az değil.
Elin kızının yanında sizi ikinizi de mahcup etmedim.
Ha? Sen de az değil.
Neyle alacaktım onları?
Ha? Ha?
Almış mı?
Ha?
Bulduğumu, bulaştığımı gidip gidip sakat bacağımla onu bunu tarladan da çöltü aldım su burama kadar.
Ha.
Ha, gittim, yemedim, içmedim.
Ha.
Herkes peynir ekmek yedi, ben kuru ekmek yedim Kaş'ta.
Bu
Ha.
Su kaşında.
konuştuğum var ha.
Ha.
46 senelik dava.
Doğru.
Ya.
Doğru. Doğru babam. İyi neyse. Hadi hayırlı olsun promosyonun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı olsun kralım. Allah sana daha çok bol.
Bir daha böyle bir şey olunca bağırıp çığırmasın, kulağına dinlesin insana.
Duydun mu?
Anladın mı?
Kocacığım diyor bir daha böyle bir şey olsa bana diyor, bana sert yapma diyor.
Yalan, yalan.
Bana atar gider yapma diyor.
Yalan diye çıkıyor.
Senin atarın diyor benim anca hoşuma gider diyor. 6 ay yatarım var diyor. Beni diyor psikolojimi bozma diyor.
Böyle kaç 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 ya.
Bak şimdi öyle nasıl gözü yüzü gülüyor. Ey, benim bildiğim sağ rahmet ise ben giderken geliyorum.
Ya.
Sen sanki benim cebime girecek gibi bayram parası verecekler diye ona kızıyor. Yalan söylüyorsun. Sen yalan söylüyorsun diyor. Şunu yapacaklar sen yalan söylüyorsun.
Ne oldu diye. Ne oldu? Ne oldu diye. Ne oldu?
Maaşı artacak diye. Yalan. Yemin ediyor bir de yalan. Bu yalan söylüyor.
Ne oldu de.
Murat dirse hesap.
Tamam ne oldu de.
Ne oldu? Kim yalancı? Sen yalancısın. Ha. Seni uyarmadım bak bu zata da.
Yeter ki sen havalan.
Ne havalanıyormuşum? Ben havalanacak, ben karıncalardan şeyden alçağım.
Sen yeter ki havalı.
Ben havalılık yapman Allah göstermesin. Benim yerde şeyden alçağım.
Haklısın, haklısın diyor. Sen haklısın diyor. Ama sen haklısın.
Havalanıyorsun diyor, havalanırsın diyor. Bunu dedin diye diyor.
Havalanma ne demek ya? Hava 1500 ya.
Ya havalı demek ya sen işte kör uydurduğunu çaktırdın.
Ama çantamı koluma takarım. Yoluma da bakarım.
Allah Allah.
Hadi hayırlı akşamlar. Görüşürüz.
Ya işine geldi. Bir kuruş harcadığı yok cepte para.
Hadi. Konuşma bak adam duyacak. Yapma gözünü seveyim yapma.
Yap diye buyuruyor.
Yatacağım ben de.
Hadi oldu sağ ol. Ali nerede?